Merhabalar. Bugünkü videomuzda omurgalı, omurgalı ve omurgasız hayvanlarla ilgili örnek soru çözümleri yapalım. Birinci sorumuz şöyle. Aşağıdakilerden hangisi memelilerin özelliklerinden değildir? A. Olgun al yuvarlarında çekirdek yoktur. Evet, al yuvarları oluşurken memeli hayvanlarda çekirdekleri ve bütün organelleri varken kana çıktıklarında, yani olgunlaştıklarında çekirdeklerini ve bütün organellerini kaybederler. Daha çok oksijen taşıyabilmek için bu doğru. Hepsi yavrularını sütle besler. Evet, memelilerin karakteristik özelliği zaten diğer gruplardan ayıran, omurgalılardan ayıran karakteristik özelliği yavrularını sütle beslemeleri ve kaslı diyaframlarının olması. E, ve tüm memelilerin akciğerlerinde alveol vardır. Bu saydığımız özellikler memelilerin karakteristik özellikleri, ancak vücutları tüylerle değil kıllarla kaplıdır. Değildir sorulduğu için cevabımız E şıkkı. Evet, ikinci sorumuz, kuşlar ve memeliler üzerinde araştırma yapan bir biyolog aşağıdaki özelliklerden hangisini ortak olarak gözlemleyebilir? Kuş ve memeliler için ortak olacak. Akciğerlerinde alveol taşıma memelilere ait bir özellik. O yüzden almıyoruz. Vücutları kıllarla örtülüdür. E, vücutları memelilerin, e, memelilerin kıllarla örtülüdür. Kuşların değil. E, vücut ısıları sabittir. Evet, kuş ve memeliler sıcakkanlıdır. Bu yüzden kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. E, sıcakkanlı hayvanlar oldukları için e, kış uykusuna da yatmazlar. Vücut ısıları sabittir. Süt bezlerinin gelişmesi sadece memelilere aittir. E, kalpleri dört odalıdır. Evet, kuş ve memelilerin kalpleri dört odalıdır. E, dolayısıyla üç ve beş doğru cevabımız D şıkkı. Üçüncü sorumuz, bir biyolog yaptığı çalışmada bir canlı türünde özelliklerinden hangilerini tespit etmesi o canlının omurgalı olduğunu kanıtlar? Bir sinir şeridi vücutlarının sırt kısmındadır. Evet, omurgalıların sinir şeritleri vücutlarının omurganın bulunduğu kısımda, yani sırt kısımda bulunur. E, bu doğru. E, kemik ve kıkırdak yapılı bir iç iskeletleri vardır. Evet, e, iç iskeletleri kemik ve kıkırdak yapılı olur, o, olabilir. Mesela e, balıklardan köpek balığı kıkırdak yapılı bir iç iskelet, iç iskelete sabittir, e, sahiptir. E, tabii kemik yapılı iç iskelet örneğin insanlarda vardır ve doğru.
E, tamamı kapalı kan dolaşımı yapar. Evet, bütün memeliler kapalı kan dolaşımı yaparlar. Kan e, damarlarda ve kılcallarda dolaşır. Dolayısıyla doğru. Metamorfoz görülmez. Metamorfoz, başkalaşım görülmez. E, omurgalılardan, e, mesela omurgalı hayvanlardan kurbağalarda e, başkalaşım vardır. O yüzden bu doğru değildir. Cevabımız bir, iki, üç seçeneği, yani Denizli. Evet, dördüncü sorumuz, aşağıdaki özelliklerden hangisi iki yaşamlılar yani kurbağalara ait değildir? Vücutları mukus salgılayan deriyle kaplıdır. Evet, kurbağaların, çünkü deri solunum yaptıkları için e, bu ıslak kalması, nemli kalması gerekiyor. Dolayısıyla mukus, müköz bezler bol miktarda var ve mukus salgılar e, kurbağalar. Yine kış uykusuna yatarlar. E, kalpleri üç odalıdır. E, kirli ve temiz kan, yani sol kulakçıktan gelen kirli kanla sağ karıncıktan gelen temiz kan, e, sağ kulakçıktan gelen temiz kan karıncıkta e, karışır. Üç odalı olduğu için kalpleri. Dolayısıyla vücuda karışık kan pompalandığı için kış uykusuna yatarlar. E, sadece deri solunumu yaparlar. E, hayır, kurbağalar dünya yüzünde her üç solunumu da yapan canlı türüdür. E, larva döneminde suda yaşadıklarından solungaç solunumu, erginleştiklerinde de deri ve akciğer solunumu yapabilirler. O yüzden cevabımız C şıkkı. Kurbağalarda metamorfoz yani başkalaşım vardır. E, larva ve ergin dönem içerdikleri için diyebiliriz. Evet, beşinci sorumuz, aşağıdaki özelliklerden hangisi sürüngen ve memeliler için ortaktır? Akciğer solunumu yaparlar. Evet, e, sürüngen ve memelilerin ortak olan özelliği budur. Bütün sürüngen ve memeliler akciğer solunumu yaparlar. Cevabımız bu. Vücudu keratin pullarla kaplı olmak sürüngenlerin karakter, karakteristik özelliğidir. Örneğin balıklar pulla kaplıdır, su geçirmez pulla kaplıdır ama sürüngenler keratin pullarla kaplıdır derileri. Ee, yine azotlu boşaltım atıkları ürik asittir. Bu sürüngenlere ait. Ee, yine e, ürik asit sürüngenlere ait. İç döllenme ve iç gelişme görülür. Bu memelilere ait bir özellik. Vücut ısıları sabittir. E, memelilerin vücut ısısı sabit ama sürüngenlerin e, sabit değildir. Bu yüzden kış uykusuna yatarlar. Bu da memelilere ait bir özellik. Bu nedenle cevabımız her ikisi için ortak istendiği için her ikisi de akciğer solunumu yapar. A şıkkı.
Evet, altıncı sorumuz aşağıdakilerin hangisi balıkların özelliklerinden değildir? Kalplerinde daima kirli kan vardır. Evet, e, balıkların kalbinde daima kirli kan bulunur. Çünkü vücutta kirlenen kan solungaçlara pompalanır. Solungaçlarda temizlendikten sonra kalbe uğramadan temiz kan e, vücuda dağılır. Yani vücutlarında daima karışık değil, temiz kan dolaşır. Kalplerinde de daima kirli kan bulunur. Bu yüzden vücutlarında karışık kan dolaşır. E, balıklara ait özelliklerden değildir. Cevabımız B şıkkı. Vücutları suyu geçirmeyen pullarla kaplıdır balıkların. Evet, doğru. Azotlu boşaltım atıkları amonyaktır. Amonyak en zehirli boşaltım atığı ve bol suyla genelde suda yaşayanlarda e, atılan bir protein atığıdır. Dolayısıyla e, suda yaşadığı için balıklar boşaltım atıkları amonyaktır. Kış uykusuna yatmazlar balıklar. E, yani e, soğukkanlı grubuna almamıza rağmen vücutlarında temiz kan dolaşır, e, kalplerinde kirli kan vardır. Bu nedenle kış uykusuna yatmazlar. Doğrudur. E, balıklara ait özellik olmayan özellik karışık kan değil, vücutlarında temiz kan dolaşır daima. Evet, yedinci sorumuz. Omurgasız hayvanlarda aşağıdaki özelliklerden hangisi kesinlikle görülmez? Şimdi omurgasız kemik ve kıkırdak yapılı iç iskelet görülebilir diyor. Hayır, omurgasız hayvanların da e, kemik ve kıkırdak yapılı bir iç iskelet yoktur. Bu omurgalı hayvanlara ait bir özelliktir. E, yani vücutların sırt kısmında omurga bulunmaz. Omurgasız hayvanların şi-, sinir şeritleri de karın kısmında yer alır. E, yani kemik ve kıkırdak yapılı iç iskelet görülebilir. E, do-, cevabımız olacak. Kesinlikle görülmez. Parazit türlere rastlanabilir omurgasız hayvanlarda. İşte mesela solucanlarda, e, vücudumuzda tenya gibi parazit yaşayan türler var. Deri, trake, solungaç solunumu yapabilirler. E, e, mesela suda yaşayanlar e, solungaç, işte böcekler trake solunumu, e, kurbağalar deri solunumu yapabilir veya solucanlar da deri solunumu yapabilir. Açık kan dolaşımı yapanlarda kılcal damar yoktur. Bu zaten genel bir bilgi. Kan damar ve doku boşluklarında dolaştığı için kılcal damar yoktur. Eşeyli ve eşeysiz üreyebilen türleri vardır. O yüzden cevabımız A şıkkı. Kemik ve kıkırdak yapılı iç iskelet omurgalılara ait bir karakteristik özelliktir. Sekizinci sorumuz, bir araştırmacının yaptığı çalışmada aşağıdaki özelliklerden hangisinin o canlının yumuşakçalar grubunda yer almadığını kanıtlar?
A. Tatlı su, tuzlu su ve karada yaşayabilirler. E, yumuşakçalar e, tatlı su, e, tuzlu su veya karada yaşayabilirler. Örneğin işte salyangoz karada yaşar. Ahtapot, e, midye, işte mürekkep balığı e, tuzlu sularda, tatlı sularda yaşayan türleri vardır. Dolayısıyla e, yer almadığını kanıtlar sorumuz bu değil. E, suda yaşayanları solungaç solunumu yapar. Evet, doğru. E, açık kan dolaşımı yapan türleri vardır. Evet, mesela e, açık kan dolaşımı yapanlar işte ahtapot, kalamar açık kan e, dolaşımı yapan türleridir. Yumuşakçaların dış iskelet esnek olmadığından metamorfoz geçirirler. E, yani bu esnek olmadığında büyümeyi sınırlar ama bu böceklere ait bir özellik. Dolayısıyla yumuşakçalar kesinlikle metamorfoz geçirmezler. Yumuşa, yumuşakçalar grubunda olmadığını bu kesinlikle kanıtlayan seçeneğimiz. Bu böceklere ait, e, insekta böceklere ait bir, e, yani eklem bacaklara ait bir özelliktir. Yine inci sedef süs eşyası yapımında yumuşakçalar kullanılabiliyor. E, bu da yumuşakçalara ait bir özellik. Evet, bu yüzden cevabımız D şıkkı. Dokuzuncu sorumuz, aşağıdaki özelliklerden hangisi sünger ve sölenterler için ortaktır? A. Vücutlarında çok sayıda pom, por bulundurma. Por dediğimiz deliklerle e, besin ve atık alış, alışverişi yapar süngerler. Bu süngerlere ait bir özellik. Kas ve sinir dokuyla üreme organlarına sahip olma ilk defa e, sölenterlerde e, karşımıza çıkıyor. E, sölenterler e, işte de doku düzeyinde organizasyon görülüyor ve kas sinir doku ile üreme organlarının e, işte görüldüğü karşımıza çıkıyor. Üreme organlarına sahiptirler. Dolayısıyla bu sölenterlere ait doğru bir cevap. E, yine eşeysiz olarak tomurcuklanmayla üreyebilirler. Evet, tomurcuklanmayla üreme ikisi için de ortaktır. Süngerlerde de tomurcuklanma görülür. Mesela sölenterlerden hidrada da tomurcuklanma görülür. İkisi için ortak olanı söylediği için cevabımız C şıkkı. Sabit ve yüzücü formları vardır. Bu sölenterlere ait. Sabit mesela mercan, hidra, deniz şakayığı sabit yaşar ama deniz anası yüzücü yaşayan formudur. Bu do- dolayısıyla sölenterlere ait. Genellikle denizler de, zemine bağlı olarak yaşarlar. Süngerler zemine bağlı olarak yaşadığı için bu da e, süngerlere ait bir özelliktir. O yüzden ikisi için ortak tomurcuklanmayla üreme o yüzden üremedir. O yüzden cevabımız C şıkkı.
Son onuncu sorumuzda ise şu var. Sorumuz şöyle. Aşağıdaki özelliklerden hangisi solucanlara ait değildir? E, doku ve organ farklılaşması ilk defa solucanlarda karşımıza çıkıyor. E, işte örneğin e, şey solucanları üçe ayırıyoruz. E, hangi? Yassı solucan, yuvarlak solucan ve halkalı solucan. İlk defa yuvarlak solucanlarda ağız ve anüs açıklığı karşımıza çıkıyor. Yine halkalı solucanlarda da kapalı dolaşım e, karşımıza çıkıyor. Söylemiştik bunu. Dolayısıyla doku ve organ farklılaşması ilk defa görülür. Doğrudur. Nemli deri yüzeyiyle solunum yaparlar. Evet, solucanlar nemli derileriyle solunum yapabilirler. Hermafrodit türleri vardır. E, hermafrodit e, türleri var. E, bunu zaten daha önce söylemiştik. Ancak işte çeşitliliğin e, hermafroditlik nedir? Erkek ve dişi e, üreme organını bulundurma. Ancak çeşitliliğin artması için karşılıklı dölleme yaparlar genelde ama hermafrodit türleri vardır. Sırt kısmından geçen bir sinir şeridi. Bu omurgalılara ait bir özellik. Yani sinir şeridi omurgalılarda sırt kısmından, omurgasızlarda da karın kısmından geçer. Dolayısıyla solucanlara ait olmayan özelliğimiz budur. D şıkkı, rejenerasyon yetenekleri çok gelişmiştir. Hepimizin bildiği gibi kurbağayı ne kadar parçalarsak parçalayalım yine yaşadığını görüyoruz. Yani rejenerasyon yetenekleri o yüzden çok gelişmiştir. Bu da e, solucanlara ait bir özellik. Ancak e, D şıkkı e, omurgalılara ait bir özellik, karakteristik özelliktir diyebiliriz. Evet, evet bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, gelecek videolarda görüşmek üzere. Eğer kanalımızı beğeniyorsanız abone olmanızı rica ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.